Kendisini polis gibi tanıtıp dolandırıcılık yapan Matador kardeşler lakaplı iki, iki kişi yakalandı. Ekipler iki zanlının bağlı olduğu çetenin peşine düştü. Tüm şebeke çökertildi.
Aç kapıyı. Geç, geç, geç.
Kendilerini polis gibi tanıttılar. İnsanları ağlarına düşürdüler. Matador lakaplı kardeşler Pelerin operasyonuyla Ankara'da yakalandı. Dolandırıcılar seksen üç yaşındaki Güler M'yi telefonla arayıp kentte kuyumcu soygunu gerçekleştirildiğini ve konuyla ilgili şüpheli olduğu yalanını söyledi.
Neyin var neyin yoksa dedi, bir poşete koyacaksın dedi, vereceksin. Biz onların numaralarını alacağız dedi, sana tekrar yollayacağız dedi.
Yaşlı kadın yaklaşık otuz yıldır biriktirdiği on yedi bin dört yüz elli avro ve piyasa değeri iki yüz altmış bin lira olan ziynet eşyalarını kapısına gelen dolandırıcıya verdi. Bunun üzerine Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne bağlı Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.
Polis. Aç kapıyı. Geç, geç, geç. Gel, geç bakayım sana. Gel, gel, gel.
Teknik takip yapıldı. Matador lakaplı S A ve İ A kardeşler Pelerin operasyonuyla böyle yakalandı. Ardından Matador kardeşleri kurye olarak kullanan ve haksız kazanç elde eden örgütün üst kadrosuna dönük ikinci dalga operasyonu yapıldı. Dört kişi İstanbul, Şanlıurfa ve Adana illerinde yapılan eş zamanlı baskınla yakalandı. Şebeke tamamen çökertildi.